Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar Rise Online Dorion'dayız. Dorion'da ikinci ay sonunda artık Rise Online'ın official açılışının Arvard server'ının ikinci ayında pazar piyasasını göstereceğim. Pazar piyasasını göstermeden şöyle G B fiyatını da göstereyim önce. En azından G B neymiş ne değilmiş. E, bunu da bir bilerek pazarı izlerken itemlerin fiyatını tahmin edebilirsiniz. Şu an için arkadaşlar Rise Online'da E, oyunda bir G B kastığımız zaman bunu Vatan Game'e satışımız beş yüz lira. Siteden almak istersek Vatan Game'den altı yüz lira arkadaşlar. Yani oyunda bir G B kastığımız zaman ya da bir G B'lik bir item taktığımız zaman e, altı yüz lira gözüyle bakabiliriz. Çünkü sitenin satış fiyatıyla değerlendirirsek altı yüz lira e, bir G B'nin fiyatı. Buna göre pazardaki göstereceğim itemleri de e, bunun üzerinden hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yavaştan gireyim. Şu düşük bir takım mesela şunu göstereyim. Bunlar genelde e, basit slotlardan X kasarken veya farm atarken düşürebileceğiniz takılar ama bunların bile bir e, gider durumu var fiyat olarak baktığınızda ki bir M satsanız beş lira yapıyor. Takıyı bir M'e satsanız ki kolay düşen, yani kolay derken tutup da gidip saatte on tane değil ama düşük moblardan, yani Oracle gibi daha e, basit Soothsayer gibi moblardan düşürebiliyorsunuz. Harpilerden düşebiliyor gene keza. Şu materyaller, e, bunların üstünden bir geçelim şöyle fiyat olarak. Hollywood <laughs> demiş abi. Hollywood tam böyle Hollywood e, artisti gibi. E, dört yüz K demiş. Firefly demiş. altı yüz K demiş. Bunlar artık e, kullanacağınız e, toplama kazmadır işte, çekiştir, oltadır. Onlara göre kalite kalite değişiyor. Toplayacağınız ağacın seviyesine göre de değişiyor. E, beş K olanı da var. Yemek üzerine mısırdır. E, ilk başlarda bunlar iyi gidiyordu. Şu an meslekçilik kapalı olduğu için bunların fiyatı biraz duraksama döneminde ama meslek geldiği zaman bunların hepsi fiyat değişecektir ve hızlanacaktır tekrar. En basit para kasma ve e, pazardaki item fiyatını merak etseniz bunlar bu şekilde arkadaşlar. Materyal en kolay burada para kasacak meslekçilikteki iş. Onu söyleyebilirim. E, burada doluymuş abi. Şuradan devam edelim. Steel Crossbow, Crossbow artı iki beş yüz elli kaymış arkadaşlar. Butcher Cleaver'lar beş bir nokta altı yüz elliden. Excalibur yüz on K'dan. Bunlar basit e, diyebileceğimiz itemler artık piyasada. Rare Upgrade Scroll yüz K'dan demiş. Epic'ler bir tık daha para ediyor. Upgrade Scroll'da yemek türlerini geçeyim. Şöyle yukarı doğru para edecek itemlere doğru bakalım biz. Abi bu Unicorn kırk beş M'den demiş. Güzel para. Yani şu aşağı yukarı şu an üç yüz liraya yakın bir item fiyat olarak. Annihilator. Epic itemmiş abi. Artı dördü yirmi sekiz M'den. Priest veya Mage'in Paper setlerinin yedisi burada da bir buçuk M civarında arkadaşlar. Basabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Para kazanmak için en basit yollardan birisi. Deneyeceğim, bununla alakalı bir deneyim yapıp video atacağım. Katlayabiliyor muyuz, katlayamıyor muyuz? Ya upgrade sıkıntılı biraz, onu da söyleyeyim. Çok yakıyor ama deneyeceğiz. Unique Upgrade Scroll bir sekiz yüzden, Epic dört yüz yetmiş K'dan. Epic e, en yüksek bir altı bu arada Upgrade S C'de. Birçok item onunla basılıyor şu an. O yüzük neydi lan?
Cleric Ring. Aha. yirmi iki M demiş ama güzelmiş yani. Görüntüsü güzelmiş. Ee, şöyle şuradan şunlara bir bakayım. Hand Axe of Minotaur. Bunlar e, ilk başlarda çok deli gibi farmlanıyordu. Gene de farmını yapıyorlar. Klops, e, Dryad Klopp ve e, Dryad'lardan düşüyor. Özellikle Death Valley kısmında yirmi üç M'den artı birinin fiyatı var arkadaşlar. Ve pazarı hızlı. İlginç bir şekilde koyduğunuz item halen gidiyor yani. Şöyle ki yeni olduğu için zaten gidecek normal diyebilirsiniz ama yandığı için birçok item alıp upgrade yapan çok fazla oyuncu var. Ee, bunlar da pus itemi diye tabir edeceğimiz S C'ler. Atak S, e, hız S C yani Swift diyebildiğiniz Knight'çılar için Dash Scroll e, burada iki buçuk M'miş elli tanesi ve bir tanesi bir saat basılıyor arkadaşlar. S C'ler burada bu şekilde. bin beş yüz buff S C dört M. Yine A C'de var. iki yüz elli A C'de dört M. ellili bunlar bu arada, onu söyleyeyim. Şuradan şöyle yavaştan bir çıkalım. Necromancer artı bir mi? Necromancer'lar dört yüz beş yüz K civarında geziyor. iki yüz elli üç yüz K'da da bu mesela Fire Damage üç yüz K'dan koymuş. Excalibur iki yüz elli K. Bunlar düşük itemler, kolayca size de düşebilir. Narun Stone bu e, kırılacak. Narun Tower'dan düşürdüğümüz e, Abyss Gem'in karşılığı diyebiliriz. Ama bunlar dört beş çeşit düşüyor burada. Tek bir tür değil. Heartsker artı biri e, yedi buçuk M. Okçuların güzel bir yayı gene. Sweet Shooter e, bu da üç iki yüz elliden artı biri. Golden Bow dört yüz elli K'dan. Plate'ler dört yüz, beş yüz, üç yüz elli K o arada geziyor. Geçenki videomda yakmıştım bayağı bir. Artı yedi denemiştik. Artı yediye geçerse kırk kırk beş M iyi para bu arada. Ama geçmeyebiliyor. Blooming artı altı yetmiş iki milyondan satılıyor abi. yetmiş iki M Gold'dan. E, bu da baktığımız zaman kaç paraya tekabül ediyor lan? dört yüz elli liraya falan geliyor aşağı yukarı T L olarak. Güzel e, fiyat. Vitali Ring e, on altı on yedi M. Bu takılar değerli burada. Baktığınızda çok basit görünebilir. Özellikle e, hani özelliği çok olmadığı için bir heal bir H P'si var diyebilirsiniz ama herkes düz takı taktığı için burada bunlar unique takıdan sonra en iyi takılar arkadaşlar. Belt of Agility diye bir belt yüz yirmi dört M. Paraya bak abi. Health var, Dex var, H P M P bonus var. Ve bu itemin fiyatı e, altı yüz desek yedi yüz yirmiye falan geliyor. Böyle bir item. Spinning Axe bir buçuk M'den fiyatı var. Şöyle devam edelim. Yukarıda artılı itemleri görürüz daha çok. Elit Chitin olarak geçiyor. üç yüz K'dan koymuş mesela bunlar. Prest olduğu için çok para etmiyor. Rogue'nin Warrior'unkiler değerli. Yine şu neymiş? Artı altı mesela baktığında dört milyondan F P türü. Blue Wing yedi milyon sıfırı görmüştük bunu. Şu abimizde neymiş? Spinning Axe gördük. Warrior Elite Grave mesela. Elite bu Warrior'ınki bir M'den. Rogue'ninki bir M'den yine bunlar. Warrior Rogue burada da para ediyor abi itemleri. Şunun pazarı biraz değişik. Cursed Blade artı beş. altı buçuk milyondan. Sweet Shooter artı beş. yedi yedi yüz. yedi sekiz yüz. Tabaris artı dört. Epic item kırk dokuz elli M. Tabaris artı altı. Şey artı dört pardon. Artı altı olsa daha deli eder. Şu taş neymiş? Narun kristalmiş. Bu da üç dokuz yüzden Artı beş Golden Bow iki buçuk. Cursed Blade yedi. yüz yirmi hata var seksen. Priest için kullanılabilir. Güzel. Evet. Heart Seeker artı altı ne kadarmış? yetmiş beş M abi. Güzel. Yani bu da okçu için güzel. Güzel item. Vixen Bow çok iyi. Vixen Bow biraz tuzlu ama zengin olursak ileride. Bunlar genel gördüğümüz itemler. Şöyle gideyim. Kalkan. Bu da güzel para ediyordu. yirmi otuz M'di yanlış değilsem. sekiz buçuğa düşmüş bu arada. yirmi otuz M ilk çıktı. Demek ki hızlı düşürmeye başladınız. Abi cılkını çıkarmayın işte bak. Bir drop düştü mü? O slota herkes <laughs> çöküyor. Ondan sonra ama bazı itemlerin piyasası düşmedi. Kalkan çok e, gitmediği için silah kadar. Mesela o az önce bahsettiğim Minotaurus'lar düşmedi kolay kolay. Yani daha iyi gidiyor, hızlı gidiyor. Facelifter artı beşi yirmi beş M'miş. Bazı silahlarda da bonus var bakın arkadaşlar. Sadece silah kuru kuru silah değil. Yani atağı düşük ama bonusundan dolayı para ediyor. Çünkü o bonuslar burada değerli. Her bonusun ek bir özelliği var. Dolayısıyla burada silahların bonusu daha değerli. Warlock Pendant altı G B demiş abicim. Eh, altı, altı kere altı <laughs> üç bin altı yüz lira para yapıyor. Ve iki tane var. Knight Earring düşürmüş. E, iki G B demiş ama bu hani S T R'si düşük ama defanstan dolayı o para verilir mi? Tabi orası muamma ama yine bir takı, yine bir Knight Earring. Bu adam bosslardan vurmuş abi paraya. Artı bir. Branch sekiz. Düşük bir staff. Böyle geçtik. Vitality Nickel ne kadarmış? Bunlar ilk düşen özellikle takılar. yüz beş M, bir G B, altı yüz lira para. Golden Bow yedi, yirmi beş M'den doksan yedi ataklı. Yine bunun zehir hasarlarından dolayı bunlar da normal görev itemlerinden fazla vurabiliyor. Rare Armor'lar bunlar zaten göstermiştim daha evvelde. Üstünüze düşen şunun gibi bir itemi, e, şuradan parçala dediğiniz anda direkt parçalıyorsunuz. Oradan elde ediyorsunuz. Upgrade'de kullanılıyor. Yani yediye sekize item geçirirken, e, onları istiyor. yirmi iki M yine yirmi iki buçuktu. elli K aşağı, beş yüz K aşağı düştü. Sweetness Earring Dex yedi H P M P bonuslu yirmi sekiz yirmi dokuz M. Bu takıların bazılarında da şey var arkadaşlar. Set bonusu var burada. Yani aynı isim türünden taktığınızda mesela set ekstradan bonus açıyor, özellik açıyor. Öyle de bir durumu var. Artı altı Spinning Axe yirmi beş M'miş. Warrior Elite Pets artı altı kırk üç M. İyi basmış vallahi artı altıya. İyi cesaret basmış. Oğlum sen oraya nasıl çıktın lan? Artı yedi Warrior. Oy. dört buçuk G B abi. dört yüz altmış dokuz M demiş. Artı yedi yine bir tane daha. üç G B. Pets'ine gövdesi çok pahalı. Brutal Impaler bu Eren abinin çok sevdiği bir spear. X ve, e, X ve Gold artışı yüzde sekiz var Spear'ın üzerinde. E, yüz yetmiş beş M'de fiyatı var yedisinin. Ama değer mi? Burası için değer abi. X'in ve, e, paranın kasılma, e, durumuna baktığımızda gerçekten güzel item. Yine yüz seksen dokuz bot Warrior'un. Hit Splitter artı yedi. Abicim Güzel item, güzel itemler. Güzel o itemler benim olsa keşke. Aa bak şunda güzel. Dur. Ha doğru pazar açmışım. Storm Stormbringer. Bunun beta'da sekizini kullanıyorduk pata pata abi. yüz yirmi dokuz hata var. Ee, yanlış görmediysem on üç <laughs> G B yazıyor. Kardeşim gözlerim kamaştı. on üç G B ne yapıyor lan? altı bin, yedi bin iki yüz, yedi bin sekiz yüz mü yapıyor lan? Oğlum beyin yandı, hesap yapamadım. Böyle itemler koymayın pazara ya. yedi sekiz bin liralık item abi pazarda. Çok deli itemler. Unique ürün. Ürünler de bu arada düşebiliyor moblardan. Görevle gelenleri de var. Görevle gelenlerin tak takas edilemeyeni de var. Direkt pazardan hani şey mobdan düşürdüğünüzde pazara koyulanları da var. Warrior Heavy Plate Bot üç buçuk M artı altısı demiş. Bunlar neymiş? Necromancer birmiş abi. Monclever altı iki dokuz yüz demiş. Epic S C'yi geçtik. Değişik gördüğüm şeyleri açacağım daha çok. Hep aynı itemlere döngüye düşmeyeyim. Abi e, dur lan bu pazar değil oğlum. Yanlış mı açtım? Şunu açacağım. Kalkan vardı artı üçüne kadar on iki M'miş artı üçü. Yine Rogi Elitler otuz altı M artı altıları. yirmi altıya da var. Gövde en pahalı burada. Pets bot ucuzlayıp gidiyor. Hani baklı bir set olmadığı için mantıklı olarak set düzgün ucuzluyor abi. En değerli defans veren gövde olduğu için en pahalısı. En az defans veren en ucuzu diyor. Artı beşine kadar on bir buçuk M'miş. Switcher Shot artı dördü geçtik. Mystic Cane artı iki diyor. bir altı yüz elliymiş. Belt of Wisdom. Sen neydin abi? Baktık mı sana biz? altmış M'miş. Bu da. Özellikle Vitality Ring on beş M. Böyle bir staff. Bu da Fire Damage'de on yedi buçuk M demiş. Artı sekizler on beş M. Basabilirseniz helal olsun. Çok zor upgrade. Basarsanız iyi parası var ha bu arada. Hani o Vixen Bow bulduk abi. Vixen Bow ne kadar? kırk beş M'miş. Gördüğünüz itemlerin çoğu orta seviye bu arada arkadaşlar. Vixen mesela elit item. Hani bu item e, şu an okçunun kullanabileceği unique item haricinde en yüksek yay diyebiliriz. Ve fiyatı kırk beş M artı biri. Hani öyle kolay kolay da basılmadığını düşünürsek e, biraz şaşalı yani upgrade işine girip de o itemi alıp eğer ki kullanabilirsen. Life Bloom Ring. Heal on veriyor lan iteme. Heal on veriyor ha. yüzde otuz M. Güzel de fiyatı var biliyor musun? Priest için, bir de Mage için ya da en azından can istiyorsa. Yine Life Bloom Ring demiş. yüz beş M demiş. Şöyle devam edelim. Şunlar ne kadar abi? Warrior'un Skype'tı bu. War Skype yüz kırk dört ataklı artı beş. yüz otuz beş M fiyatı var. Şu abimiz ne satıyor?
dokuz S T R dokuz milyon. on milyon. Magic dokuz. Dex dokuz yedi milyon. Beltler ortalama böyle. Red Snapper beş bin beş yüz K'dan. Balık oltayla toplananlar iki yüz kırk H P restoresi var. Yani iki saniye boyunca yirmi yirmi veriyor demiş. Ee, burada balıkçılıktan da çok şey toplanıyor. Belt of Wisdom altmış beş M demiş. Gidelim. Yukarı doğru çıkalım. Bak şu da güzel. Golden Snipe. Bunu ben yaktıydım be. otuz beş M ediyordu o zaman. Şu anda da yirmi beş M ediyor. Çok bir kaybı yok itemin. Holy Press Ring S T R Health Int. Ama sadece press sınıfı içinmiş. yüz elli M fiyatı var abi. Çok can canlı itemler var. Sen nesin? Bir bakayım. Senin fiyat kaç para? Ranger Earring. Abi az veriyor ya. Bir G B ama. Tamam, defans var. Defans çok önemli. Ya burada takılarda özellik çok önemli ama dört değil de bir beş altı olsaydı şöyle. Ne, ne bileyim. yedi olsa falan zaten. Gerçi o zaman da o parayı alamazsın da. Yani biz işte <laughs> istiyoruz. Facelifter artı altı seksen beş M. Brawler Ring artı sekiz veriyoruz S T R'ye bak. Bu güzel beş G B fiyatı var ama abi beş yüz yirmi M dediğin zaman oğlum hep dolarlar dönüyor lan gözümde. Vixen artı beş yüz yirmi M. yüz üç atağı var. Abi bunlardan şuraya doğru şöyle bir gideyim bakayım. Golden Snake kaç bu? Artı altısı yüz altmış dokuz M. Artı altı Minotaurx yüz elli M. Warskyte yine yüz otuz altıdan var. Earth Shaker Prest için yüz otuz dokuz Epic item. Bu da güzel bak. Prest'te çok iyi. Ama fiyatı da çok iyi. dört yüz yetmiş M fiyatı var abi. Arch Sword artı beş yüz yirmi iki M. Güzel itemleri upgrade demiş. Güzel item. Şansına iyi geçmiş yani. Geldik şöyle. Bunlar neymiş? Traveler. Traveler'lara bakmıyorum. Onlar çok aman aman para eden şeyler değil. Mystic Ring. Magic bonus bulan ne kadarmış? yüz elli M. Tam Mage'nin kullanacağı takı. Earthshaker artı beş yirmi beş M. Warrior Elite'ler var. Genel manada bunları geçelim. Artı yedi Heavy Plate'ler. Artı yedi düşük itemler abi. Pazarı salla. yirmi iki M. Gövdesi de öyle. yirmi üç M. Yani bakın şunların bile yedisini bastın mı yirmi iki yirmi üç M ediyor abi. Yani upgrade'in değerini anlayın diye söylüyorum bunu. Upgrade basabiliyorsan bir iteme çok değerli burada. Artı biri yedi M'miş. Facilitler. Blue Wing yine seksen altı H P'si var. Bunlar hep artı bir herhalde. Sunshard. Bunlar da bir ara iyi düşüyordu. üç nokta bir M. Şunun görseli güzel olduğu için Sweet Shooter. Bunları da alanlar, kullananlar var. Sweet Shooter'ın da yirmi iki M'miş artı altısının fiyatı. Ha bu arada itemleri de mesela türüne göre artı yediyi alıp taktın mı satamıyorsun bir yıl. sekizi alıp taktın mı satamıyorsun bir yıl. Öyle durum, durumlar var arkadaşlar. Bunu daha önce videomda da anlatmıştım. Hani o yüzden her item burada pazarda şimdi aldığım bir item tekrar bir sene içinde döngüye girmiyor şu anki aşamada. Alan adam da kalıyor. Alan adam kullanacak bir sene. Sonra satacak. Matta Warhammer artı dört unique itemmiş. E, üç yüz elli M demiş. Gunnar Sabre artı dört yine unique item. Bu da sekiz yüz elli M demiş. yüz otuz altı atağı var dördünün. Valla Ay ne diyeyim abi, şöyle baktım tamam. <laughs> Sevindik. Lance of the Champion diyor. Bu neymiş? Unique yine Warrior için. Ee, bir Spear atak bonus Arachida Flying Mystical diyor. Abi yüzde beşer atak bonusu var artı beşinde. Zehir hasarı yirmi yedi diyor. iki yüz altmış dokuz M fiyatı var. Dagger of Balance artı beş. üç yüz yirmi iki M demiş. Battle Mage Shield artı beş yüz yirmi dokuz M. Vixen beş yüz beş M. Golden Snipe beş altmış altı M fiyatı var. Deli dehşet. Warbow. Vay bak. Unique yay bulduk abi. doksan iki atak artı beşte beş G B fiyatı var. Ben şunu alıp takayım desem şu an yandım lan. Topuz savunması, baltası, adamın üstünde D D var arkadaş. Yayın üstünde, ondan bu kadar para lan. beş G B dediğinde beş çarpı altı ne yapıyor lan? üç bin mi yapıyor? Earthshaker artı altı dokuz yüz otuz dokuz M fiyatlara gel. Deli deli itemler var abi. İnsanın içi gidiyor. Bu neymiş? yedisi yedi buçuk G B. Golden Snake'in. İyi basmış. Arswot artı altı. Şöyle gidelim şuraya. Yavaştan pazarın sonuna geliyoruz burada. Pazar bu arada şöylece kuruluyor. Ve Dorion birden Dorion beşe altıya kadar hep böyle dolu pazarın bu bölgesi. Hani genel manada itemler birbirine yakın ama pazar bir sunucuda değil. beş altı sunucuda yüz ataklı seksen dokuz emmiş. Sen neymişsin lan? Simsiyah. Oo, iyi bir şeye benziyor lan. Özelliğine de bakmadım ama. Vay babam vay. İyi bir şey ne? Black Moon Pendant diyor ve üzerinde üçer her şeye D D var abi. elli defansı var. Bunu tak ölmezsin <laughs> yani burada. on sekiz G B fiyatı var. on bin lira falan itemin fiyatı şu an. İşte bu item, burada şöyle bir güzellik var mesela. Bu item, yani bunun gibi itemler grup zindana girdiğin zaman balına bir düşerse babacım zenginsin. Grup zindana giriyorsun, günde bir kere giriş hakkın var. Kutudan sana olası böyle bir item gel. Bu gelmesin ya, beş G B, üç G B'lik item gelsin abi. üç G B dediğim bin sekiz yüz lira yapıyor yani. Kullanırsan zaten dehşet item. Ha şöyle de bir güzelliği var. Bu itemi takıyorsun, bir sene kalıyor üstünde, çıkaramıyorsun bir daha. Yani burada e, takılar satılmıyor abi bir sene içerisinde. Ha buna bir güncelleme gelir, değişir değişmez şu an için bilmiyorum ama şu anki piyasada en azından böyle itemler taktın mı kalıyor, unique itemler. iki dokuz iki sekiz demiş. Aşağı yukarı aynı itemlere döndük herhalde şöyle. Şunlar hep e, upgrade'de Arcana Scroll. Bunların da fiyatını merak eden varsa göstereyim. E, bunun fiyatı da yirmi M'miş arkadaşlar. Upgrade basarken şansımı arttırayım diyorsan bunu basabilirsin. Mesela değerli itemlerde atabilirsin bunu. Şans veriyor, bir tık yükseltiyor. Spinning Axe'lar, Minotaur Axe'lar. Evet arkadaşlar, pazar durumu genel olarak bu şekilde. Genel manada e, birçok itemi göstermeye çalıştım. Ve e, fiyatlar, şimdiki fiyatlar bu şekilde. Oyunda para kasabilir miyim? Oynarken çar dizebilir miyim? Ya da e, G B fiyatına göre aldığım item ne olur ne olmaz diye merak edenler varsa, oynayamadığı için, sistem yetemediği için giremeyen arkadaşlar da var. Durum böyle arkadaşlar. E, solo zindanlara kesin girerseniz oynarken günde iki hakkınıza, e, levelinize göre easy veya hard, adamdan D D dagger'ı çektiler ya lan.
Kaç paraydı ki acaba? Dur şunun pazarına da bakayım. Ucuz koymuş bak. Unique S C bin dört yüz seksen. Kesin Dagger da ucuzdur. Çekmişler. Çekti yani önümüzde biri. Artı yedi yirmi dokuz buçuktan koymuş. E, solo zindanlara girerseniz dediğim gibi yine altmış üç level ve üstüyseniz grup zindanlara da girerseniz özellikle grup zindanlar çok değerli. Hem X bakımından hem de drop bakımından. Grup zindan partiye oynanışa göre yarım saatle bir saat arasında geziyor. E, biraz da eğlenceli, biraz Squid Game gibi oluyor yani böyle tuzaklı muzaklı yollardan <laughs> geçerken. E, ona da girmenizi tavsiye ediyorum leveliniz yetiyorsa. Yeni videolarda görüşmek üzere. Farm içerikleri yavaştan e, şeyde duruyor. Hani petimi kullanmamıştım. Pet var. Pet de çünkü farm yapacağım için. Yavaş yavaş birkaç slot daha göstereceğim farmı soranlar için burada para için en azından. E, deneyeceğiz onları da. Ne kazanırız ne kazanmayız bilmiyorum ama deneyip deneyimleyip göstereceğim. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.